Arkadaşlar merhaba, ben Kuzey. Şimdi benim telefonum bozulduğu için sizi güncel olaylardan haberdar edemedim. Yeni bir telefon almak zorunda kaldım. Değiştirdim. Zaten telefonum çok da iyi değildi. Ee, bozuldu o. Bozulunca video çekemedim. Ben de en kısa sürede telefonu alır almaz hemen videoyu çekeyim dedim. Siz, yani sizinle biraz da sohbet edeyim. Yani öz, insan özlüyor biliyor musunuz? Şimdi şöyle ki sınava yirmi bir gün mü kaldı lan? Aa, yirmi bir gün kaldı. Ben yine bir şey yaptım. Evet. Ben kimyayı da eledim arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar var. Bana diyorlar ki yorumlarda görüyorum yani. Fiziği elediğim zaman hani te-, eleme diyenler oldu, şey diyenler oldu. Biliyorum, anlıyorum. Teşekkür ederim düşünceniz için ama şöyle bir şey var. Arkadaşlar benim matematiğim ve fenim o kadar kuvvetli değil. Ben o kadar yüksek netler yapmıyorum. Tamam, uğraşıyorum bu netleri yapmak için ama şimdi benim temelim yok. Bu bir gerçek yani. Ben geçe, daha adam akıllı çalışmaya bu sene başladım diyebilirim yani. Geçen sene tam mezundum ama geçen sene de mezundum ama iyi bir şey, iyi bir çalışma yaptım söylenemez. Ee, işte ben kimyayı da saldım işte. İşin kısası bu. Biyolojiyle matematikte şu yirmi günde artık ne kadar yükseltirsek o olacak. Şimdi bazı arkadaşlar şimdi yine diyecekler kimyayı salma, oradan da net gelir. Anlıyorum ama ya kimya da çok uzun. Ya ben kimya hocamla konuştum dershaneden. Sevdiğim, saydığım bir hocam. Ve bana dedi ki ne, yani kimyayı yetiştirmen için dedi aralıksız yirmi gün sadece kimya çalışman lazım dedi. E öyle olunca da iş, hadi öyle olunca da benim yani psikolojim var ya alt üst oldu dedim. Tamam gitti yani artık kimya da gitti anasını avradını. Zaten moralim bozuk. Zaten biz sürekli bir savaşma derdindeyiz. Yani benim gibi olan bir sürü kişi var. Tam moralim bozuldu. Ben de kimyayı da dedim artık yapmıyorum anasını satayım dedim. Kimyayı da yapmayacağım dedim. Biyolojide matematiğe basıyoruz dedim ama koyayım ne diyeyim. Yani küfür için kusura bakmayın, dolmuşum biraz biliyor musunuz? Küfür yok hocam, tamam küfür yok, küfür yok, küfür yok. Kendine gel, kendine gel. Videodasın. Videoda olmasan da küfür yok. Oğlum ne diyorsun sen ya?
Yapacağız lan ama. Alacağımız bir maç var daha. Alacağımız bir maç var. Oh. Sadece biraz kendi kendime strese girdim. Ama yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Tam dün solunumu bitirdik. Yaptıklarımı söyleyeyim bari. Solunumu bitirdik. Sonra gittim iki tane biyoloji, A Y T biyoloji branş denemesi aldım. Bir tane matematik A Y T branş denemesi aldım. Şu üç günde biyolojiyi bitirmeye çalışacağım. Yani üç gün dediğimde pazartesi gününe kadar iki gün aslında. Dün başladığım için iki günde biyolojiyi bitirmeye çalışacağım A Y T'yi. Ya aslında çok konum yok da şöyle göstereyim. Şöyle sindirim de bitmişti de aslında ben de burada çözmemişim bu soru bankasından. Ama bunu da çözsek. Dolaşım var. Sindirim, dolaşım, solunum. Solunum bitti gerçi. Sindirim, dolaşım. Ee, komünite popülasyon var. Yeniden proteine bir de bitki var. Canlılarda enerji dönüşümü var. Bitki var. Canlılarda çevre. Oo. Tamam, ben bunu iki günde bitirmeye çalışacağım. Sağlam bir şekilde asılacağım. İki gün biyolojiyi bitirsek branş denemelere geçeceğim. Branş denemelerden sonra A Y T matematiğe geçeceğim. A Y T matematikten A Y T geometriye geçeceğim. Şu yirmi günde Allah ne verdiyse saldıracağız artık. Yapacak bir şey yok. Elimizden geldiğince çalışmaya çalışıyoruz işte. Yani ben tamam burada söylüyorum bazı arkadaşlar. Bu arada kalem nasıl? Kardeşimin kalem, kalemi bu. Kardeşimin kalemini arakladım. Neyse konumuza dönelim. Şimdi bazı arkadaşlar söylüyor diyor, ya bazı arkadaşlar ne söylüyordu? Abi ben ne diyorum, benim kafam bir dakika allak bullak oldu. Bir saniye. Bir düşündüm ama bulamadım. Ne olduğunu bir beş dakika falan düşündüm ama bulamadım. Neyse, önemli olan ne değil. Basacağız, basacağız, basacağız. Şimdi ne diyeceğimi de bilmiyorum. O yüzden çok fazla bir şey de söylemek istemiyorum. Heh, şunu söyleyecektim aslında, hatırladım. Şimdi ben söylüyorum, burada videolar çekiyorum, ben diyorum şunu bitireceğim, onu bitireceğim, bunu bitireceğim diyorum ama ya ben zaten hani bunu kendim için yapıyorum. Bitirebilirsem ne mutlu bana. Ama bitiremezsem de zaten eğer başarısız olmuşumdur yani bitirememişsem de. Çünkü bazı benim netlerim çok yüksek değil arkadaşlar. Doğruyu söylemek gerekirse. Hani istediğim bölüm gelmiyor şu netlerde. Ama ya işte yine de pes etmek pes etmek de bize göre değil lan. O şekilde. Bu kadar. Hadi kendinize iyi bakın. Çalışmaya devam. Görüşürüz.